Gürcüzade Hacı Ahmet Efendi bu köyde çok derin izler bırakıp ahirete irtihal eden bir zat olduğunu biliyorum ve bu yakın talebesi olan Hacı Abdurrahman Efendi'den ona dair birçok hikaye de dinlemişim. İcap ederse bir iki tanesini de
Mümkünse hocam buyurunuz.
Hacı Abdurrahman Efendi ondan bahsederken kendini toparlar, öyle bahsederdi. Yani vefat ettikten sonra bile ona karşı olan saygısı ve sevgisi hiç azalmadan her fırsatta ondan bahsederdi. Ve ne öğrendiyse ondan öğrendiğini söylerdi. Mesela ona dair bir hadisi anlatır. Bu Osmanlı'da, Osmanlı geleneğinde ilmiyeye verilen değeri ifade etme bakımından çok ilginçtir. Buradan, bu köyden bitişiğimizde bulunan Bölümlü köyüne gitmişler. O zamanki adıyla Zisino köyüne gitmişler bir icazet merasimine. İcazet merasiminin bitmesinden sonra Gürcüzade Hacı Ahmet Efendi cemaatiyle beraber oradan ayrılmış. Abdurrahman Efendi'nin söylediğini anlatıyorum. Ayrılmış. Ben de genç bir öğrenciyim. Biraz daha dolaştım, ulaştım, takıldım oralarda diye bahsetti. Sonra ben de ayrılacağım zaman oranın meşhur hocalarından ve aynı zamanda meşayih-i kiramdan Kalomerzade Mahmud Efendi ile görüşmeye gittim. Vedalaşmak üzere görüşmeye gittim. Tam kendisiyle vedalaşacağımız sırada birisi geldi, Mahmud Efendi'den bir fetva sordu. Mahmud Efendi hemen söylediğinin cevabını benden istiyor musun yoksa bir saat iki saat sonra versem olur mu diye cevap verdi soruyu sorana. O da madem bakacaksınız, bakın hazırlayın da ondan sonra ben öğrenirim, alırım sizden cevabı dedi. Hayır, cevap hazırdır da onu verecek durumda değilim demiş Mahmud Efendi. Niçin? Gürcüzade Hacı Ahmet Efendi bu köyün sınırlarını terk etmedikten sonra benim fetva verme yetkisini kendimde görmediğim için fetva vermiyorum dedi. Köyün sınırlarını terk etsin ki ona saygısızlık olmasın. İlmine bu derece hürmeti, saygısı vardı.